Merhaba sevgili dostum. Küçük yaştan itibaren başının çaresine bakmak zorunda kaldıysan, anne babanın sorunlarından dolayı onlara bakıcılık yapmak zorunda kaldıysan, belki öfkelenmesin diye sürekli idare edilmesi gereken bir babayla büyüdüysen ya da her an şekeri tansiyonu çıkar, her an üzülür, depresifleşir diye tetikte olduğun bir anneyle büyüdüysen, kendi ihtiyaçlarından vazgeçmek, kendi çocukluğunu yaşamaktan vazgeçmek zorunda kalmış olabilirsin. Böyle bir çocukluk geçirmişsen muhtemelen kardeşlerine daha büyük kurtarıcılık yapmışsındır. Anne babanın sürekli arasında kalmış olabilirsin. Anne babanın ilişkisinde de sürekli belki de aracılık yapmak zorunda, onları sürekli iyileştirmek zorunda kalmış olabilirsin. Annen veya baban kurban rolüne bürünerek aslında kendi sorumluluklarından kaçarken ya da farkında olmadan bu mağduriyetle sizin beklentilerinizi frenlerken sizler de ister istemez kurbanın kurbanı olarak yeni bir kimlik kazanmış olabilirsiniz. Bu rolde büyüyen çocuklar ilerleyen dönemlerde de genellikle kurtarıcı olacağı ilişkileri seçiyor. Küçük yaştan itibaren o kadar çok kurtarıcı olmuş ki, o kadar çok fazla başkalarının sorunları odaklı yaşamış ki hayatında hep birilerinin kurtarıcısı olmuş, birilerinin sorunlarını çözmüş. Hatta sorun olmadığında kendini boşlukta hissetmiş bir yapıya sahip olduğu için ilerleyen dönemlerde de bu profesyonel olduğu konuyla ilgili ihtiyaç duyan kişileri seçmiş, onlarla belki de evlilik yapmış. Şimdi bu açıdan baktığımızda çocukluktan itibaren hep sorun çözdük, hep birilerinin arasını bulmaya çalıştık, hep başkalarının sorun ve sıkıntılarını çözmeye çalıştık ve bu bizim üzerimize yapıştı. İlerleyen dönemlerde de buna alıştırdığımız kişiler, bunlar kardeşlerimiz olabilir, anne babamız, akrabalarımız olabilir ya da hayatımızdaki diğer insanlar olabilir. Bu rolü onlara o kadar çok alıştırdık ki, onlar bizi o kadar çok kurtarıcı, sorun çözücü olarak gördü ki biz sıyrılmaya çalıştığımızda bile bu insanlar bize kendimizi suçlu hissettirdi. Yani diyelim ki sen yedi yaşındasın, evde temizlik yapıyorsun, kardeşlerine bakıyorsun, yemek yapıyorsun ya da annen ağlıyor, onu sürekli e, telkin etmeye çalışıyorsun. Veya baban her an öfkelenecek diye sen kuzu gibi sesin çıkmadan gece e, yatana kadar uslu bir çocuk olmak zorunda kalıyorsun. Oysa gülmen gereken yer var, ağlaman gereken yer var. Her yerde duygularını baskılıyorsun. Aman baba öfkelenmesin diye, aman anne üzülmesin diye, aman bunlar kavga etmesin diye. Motivasyon kaynağın ne? Motivasyon kaynağın olumsuz olarak suçlu hissetmek. Seni manipüle edenler, kendini kurban gibi gösteren kişiler genellikle seni suçlu hissettirerek istediklerini sana yaptırmaya çalışmışlar. Şimdi büyüdün, bir yetişkin oldun. Şimdi de farkında olmadan belki de yine bir kurbanı hayatına almış olabilirsin veya kendini kurban gibi gösteren birini hayatına almış olabilirsin. Yıllardır belki de ona kurtarıcılık yapmaya çalışıyorsun. Kendilerini sürekli zayıf, yardıma muhtaç, desteksiz yapamayacak gibi bir şekilde yansıttıkları için hep birilerinin varlığına ihtiyaç duyacaklardır. Ve çok da şanslı olduklarını da söyleyebilirim. Mutlaka hayatlarında böyle onlara yardımcı olacak, onları kurtaracak birilerini çok kısa bir sürede bulabiliyorlar. Bizim toplumumuzda da zaten hani birini kurtarmaya çalışmak, yardımcı olmaya çalışmak böyle bir misyon gibi. Fakat şöyle bir dezavantajı var. Biz destek olmakla onun yardımcısı olmak ya da onun yerine problem çözmeyi kaçırdığımız için, ayrımını yapamadığımız için bir süre sonra farkında olmadan kurban görünen kişi, kişiyi bencilleştirmeye başlıyoruz. O insanın tüm sorunlarını çözerek kendi ihtiyaçlarımızı ihmal ediyoruz, kendi duygularımızı görmezden geliyoruz. Hayatımızı kurbanı kurtarmak veya düzeltmek üzerine kurduğumuz için ben ne istiyorum, benim bu hayattaki amacım ne, ben niye yaşıyorum sorusunu sormaya zaman bile bulamıyoruz. Şöyle bir şey de duymuştum bu konuyu bir söyleşide anlatırken. Hocam o kadar çok ailemin ihtiyaçlarına odaklanmıştım ki bir gün ya ben ne istiyorum, ben bu hayatta niye yaşıyorum, ben bu hayata niye geldim sorusunu sorduğumda cevap bulamadığımı fark ettim. Ve o gün bir şeylerin gerçekten yanlış gittiğini fark etmeye başladım. O benim için kırılma noktasıydı. Bu cümleyi duyduğumuzda da şunu görüyoruz. Biz başkalarının sorunları içerisinde boğulurken aslında bu durum bir yandan da bizim kendi sorunlarımızdan kaçmanın resmidir. Kendi sorunlarını görmek istemeyenler başkalarının sorunlarıyla kendini meşgul ederler. Fakat kurban gibi görünen kişiyi kurtarmaya çalışırken onun kendi sorumluluklarını üstlenmesinden de önüne geçmiş oluyorsun. Çünkü sen bir sorunu çözersen o sorunu çözecek ikinci bir kişi bulamazsın. Destek olmakla onun yerine çözmek arasındaki ayrımı kaçırmış oluyorsun. Yıllar sonra da bu şemayı devam ettirecek, profesyonel olduğun bu konuda sana alan tanıyacak bir partner veya eş bulmaya başlıyorsun. Bu sefer de gelip onu üstleniyorsun. Onun sorumluluklarını üstlenmeye başlıyorsun. Onu sırtına taşımaya çalışıyorsun. Kaba tabirle de yıllarca onu adam etmek için uğraşıyorsun. Sonuçta bakıyorsun ki hiçbir şey değişmemiş. Aldığın noktadan geldiğin noktaya kadar kişinin hayat algısı, öz güveni, kendilik algısı aynı. Ne zamana kadar biliyor musun? Yavaş yavaş geri çekildikçe veya alanı ona bıraktıkça çok da bir şeylerin değişmediğini görüyorsun. Yani sen olmadığında da kişi aynı hayatı sürüyor veya aynı sistemde yaşamaya devam ediyor. Yani aslında sen kurtarıcı olduğunda farkında olmadan kişileri kendine bağımlı hale getiriyorsun. Onların acizliğine de sen bağımlı oluyorsun. Sen onların zayıflığına bağımlı hale geliyorsun. Onlar da senin yardımına bağımlı hale geliyor. Biz ona eş bağımlılık diyoruz. Ve bir süre sonra bu döngü hayat boyu devam edecek hale gelebiliyor. Ta ki taraflardan biri uyanana kadar. Ve bu uyanan taraf genellikle de yorulan, yani kurtarıcı olan taraf. Sen geri çekildiğinde karşıdaki insan seni en zayıf yerinden vurmaya başlıyor. Neydi o? Suçlu hissettirmek. Seni suçlu hissettiriyor. Bu annen veya babansa seni hayırsız evlat hissettirerek tekrar eski hale sokmaya çalışıyor veya kardeşlerinse. Eşinse seni bencil veya sorumsuz olmakla suçluyor. Sen En zayıf noktan olan suçlu hissetmek, vicdani veya merhametle ilgili rahatsızlığından dolayı tekrar eski rolüne geri dönüp dönmemekle ilgili belirsizlik yaşamaya başlıyorsun. Mantığın diyor ki hayır, bu senin görevin değil, artık otuz yıldır taşıyorsun, artık taşımayacaksın diyor. Ama içsel huzursuzluk veya suçluluk duygun bir kereden bir şey olmaz diye o zehiri sana tekrar bulaştırmaya çalışıyor. Bu ilerleyen dönemlerde şuna dönüşebilir. Zamanında en çok alttan aldığın, en çok idare edip sırtında taşıdığın insanlara gün gelir en çok tahammül ettiğin insanlar olarak hayatında yer etmeye başlayabilir. En çok sırtında taşıdığın insanların gün gelir öksürüğüne bile tahammül edemez hale gelirsin. Ve bir bakarsın ki elinle yirmi yılda yaptığın bütün iyilikleri bir anlık patlamanla veya dilinle tamamen yıkmış bir duruma gelmiş olabilirsin. Dikkat etmen gereken nokta şu. İnsanlara kurtarıcı olmanın sana kazandırdıkları, yani sekonder kazançlarınla ilgili bir yüzleşme yapmanı istiyorum. Ben bu durumun neyiyle besleniyorum? Kendimi daha mı değerli hissediyorum? Kendimi daha mı güçlü hissediyorum? İnsanlara bu tip iyilikler yaptığımda, iyilik adı altında veya bu tip fedakarlıklar yaptığımda hangi ihtiyacımı gideriyorum? Acaba şu soru da sorulmalı mı? Ben kendimi mutlu etmeyi bilmediğim için hayatımda başkalarını mutlu etmek, başkalarının sorunlarını çözmekle ilgili bir rol üstlenmediğimde o boşlukla yüzleşiyorum. Yani mutlaka birinin sorununu çözeceğim, mutlaka birinin sıkıntısıyla ilgileneceğim, mutlaka arayıp insanların sorunları var mı diye tek tek teyit edeceğim. E, mutlaka birileri de sorunları var diyecek. Kimse ben bu sorunsuzum demeyecek. Sorunsuz olan bir insan bile sırf seni belki de sömürmek için bilerek yapay sorunlardan veya gündelik sorunlardan bahsedecek. Peki ben burada neyin peşindeyim? Ben kendi hayatımdaki boşluğu, dolduramadığım boşluğu, kendimi mutlu etmeyi bilmemenin boşluğunu başkalarının hayatındaki sorunlara sözde çözüm üreterek, ki bana göre bu çözümlerin yüzde doksanı aslında çözüm değil. Sen akıl veriyorsun, fikir veriyorsun, yol çiziyorsun ama kişi yine bildiğini okuyor. Niye? Çünkü sorunun çözümünü istemiyor. Sorunu çözerse o sorunun bütün yükümlülüğü kendi üzerine kalacak. Bazı insanlar kurtarıcının olduğu yerde bilerek sorumsuz, bencil veya aciz görüntüsü çizerler. Neden? Çünkü sorumluluğu yerine getirirse artık kurtarıcı ortadan kalkacaktır. Belki de o ilişki de ortadan bitecektir. Çünkü ilişkiniz bugüne kadar hep batan ve onu oradan çıkarmaya çalışan şeklinde, şeklinde oluşmuş. E, otomatik olarak kurtarılmaya ihtiyacı olan biri ortadan kalktığında kurtarıcının da rolü bitecek. Ve sen kurtarıcı olmaya devam ettiğin sürece karşıdaki insan her zaman buna bir zemin hazırlayacak. Bunu şeyde de görebiliyoruz. Diyelim ki bir kardeşin var, yiyor, içiyor, tüketiyor, işte sürekli borç yapıyor, kredi kartı borcu yapıyor ve sen sürekli bu borçları kapatıyorsun. Adamın yaşı gelmiş kırka, kadın veya erkek fark etmez. kırk yaşına gelmiş, sen yirmi yaşından beridir bunun yirmi yıldır kredi kartı açıklarını kapatıyorsun. Peki o mu kredi kartı açığı veriyor yoksa sana güvendiği için böyle yaşıyor? Danışanıma diyorum ki çekil bakayım geri ne olacak? Deneyelim mi bunu diyorum. Vicdanen önce bunu Muhakeme edemiyor, buna inanamıyor. Mantığı diyor ki tamam diyor, çekil. Çekiliyor geri, kardeş başlıyor. İşte sen nasıl ablasın ya da sen nasıl abisin, suçlama. İşte yine suçlama dinamiğine geliyoruz. Suçluyor, suçlu hissettiriyor. Bu taraf dik durduğunda karşıdaki daha çok manipüle ediyor. Kendine zarar vermeye çalışıyor veya işte adli duruma düşüyor. Seni öyle bir duruma düşürüyor ki eski haline getirmek için bütün mermilerini kullanıyor. Ama dik duran kazanıyor. Günün sonunda şunu fark ediyor. Hiçbir şekilde onun kredi kartı borcunu ödemediğinde kardeş davranışının sonucu ne? O pedagojinin önemli bir kuralı var ya, kişiye davranışının sonucunu yaşatma kuralı. O çok güzel bir kural aslında. Sen geri çekiliyorsun, o yaptıklarının bedelini ödemeye başlıyor. Mahkeme ise mahkeme. Bankalarla sorun yaşamaksa sorun yaşamak. Maaşına icra gelmesi ise icra gelmesi. Her neyse sonucunu yaşamaya başladıkça bakıyorsun gitgide ödemelerini ve harcamalarını yönetmeye başlıyor. Sen sadece buradaki suçlulukla baş edeceksin. Sen sadece buradaki kendince abarttığın veya yücelttiğin merhamet, çünkü fazla merhamet altında insanlar ezilir. Gönül yorgunluğu bu, merhamet yorgunluğu yaratır. Sen sadece bir süre bununla savaşacaksın. Aksi takdirde hayatın boyunca yaşın altmışa da yetmişe de gelse hala birilerinin arkasını toplarken bulacaksın kendini ve saçımı süpürge ettiğim denklemi burada ortaya çıkmaya başlayacak. Erkek ve kadın fark etmeden. Sen böyle bir denklemde rol aldığın için bu denklem yürüyor. Yani yürüyen sistemin bir çarkısın sen aslında. Geri çekil. Birileri kendi yaşantılarının sonuçlarıyla yüzleşsin. Birileri sen olmadan da hayatını sürdürebileceğine inansın. Sen de bunu gözlemle ve buradan da alacağın boşluk ve enerjiyle de kendi hayatımda kendimi nasıl mutlu edebilirim sorusunu sor ve orada bir şeyler üretmeye başla. Benim canım ne istiyor? Ben nelerden hoşlanıyorum? Hobilerim var mı? Sosyal hayatım var mı? Kişisel bir alanım var mı? Ailede kurtarıcı olmak dışında başka bir kimliğim var mı? Ben niye sürekli bu ailede böyle biliniyorum? Biraz da kendi hayatıma döneyim. Kendi hayatına dönemediğin sürece orada her zaman sorun olacak. Ama o sorunlar senin sorunların değil. Senin sorumluluğunda olan sorunlar değil. İnsanların keyfi sorunlarından dolayı kim olursa olsun sen kendi hayatını harcamak zorunda değilsin. Bu dünyaya gelmen kimseye borçlu olduğun anlamına gelmez. Anne babanın bile anne babalık yapmadan seni suçlu ve sorumlu hissetmesi seni aslında istismar etmesidir. Seni kurban haline dönüştürmesidir. Onlar kurban olur, aslında sen de kurbanın kurbanı olduğunu fark etmeyebilirsin. Kendine iyi bak. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.